Anneanneleri evlerde tutmak lazım. Bakım evlerine göndermek falan uğursuzluk getirir. Aman ha! Aman ha! Berekettir. Aynı şartları evde oluşturursun. Evin bir odasını ayırırsın. O eve rahmet iner. Orada çekilen çile ve zorluk yağmur gibi sevap getirir. Yağmur gibi. Allah diyor ya ayette, şeytan Allah'a sanırım. Yaşlandıklarında, düşkün olduklarında siz onlara öf bile demeyin ne demek biliyor musun?
Evet.
Zor şartlar olacak diyor Cenab-ı Allah. Çok zor şartlar olacak. Öf demeyeceksiniz diyor Allah. Bu ahlaksızlıktır diyor. Terbiyesizliktir diyor. Öf dedi mi onu mahvedersin sen. O ister mi o hale gelmeyi? E sen de o hale geleceksin. E sana kim öf diyecek o zaman? Olur mu öyle şey? Nerenin öfü? Hamd diyeceksin, elhamdülillah diyeceksin. Her zorlukta sevap alırsın. Yaşlı bir insana bakmak acayip sevap getirir. on yıl namaz kılsa o kadar sevap almayabilir belki. Onu bilmiyor. Allah öf diyeceklerini bildiği için diyebiliyor. Onun için diyor, sakın öf demeyin diyor Allah. Yaşlıya bakmak tabii ki zordur. Ama sevabı çok fazla. Sevabı fazla olsun diye Allah onu zor hale getiriyor. O sevap kaçırılmaz. He, e, bakım evine gönder. E, sonra e, sevap, sevap gitti. Günah olur hatta. Olur mu ya? Bütün sana ömrünü vermiş sana. Dokuz ay, on gün karnında taşımış. Çocuğun çilesi bilinir değil mi? Nasıl olduğunu. O kadar çile çekmiş. Çocukken sen. E işte o da çocuk haline gelmiş işte. Aynı çocuk haline gelmiş. E sen de o çileyi çekeceksin. O sevabı kazanacaksın. O nasıl sevap kazanacaksın? Sen de sevap kazanacaksın. Onun için Cenab-ı Allah onu ehemmiyetli bir konu ayrı bir ayette belirtiyor. Öf demeyeceksiniz diyor Allah. Olmaz öyle şey. Bakım evine göndermek öyle şey. Allah vermez. Allah vermez. Sureti katiyede. Olsa bile, öyle bir durum olsa bile bir aile mesela sahibi yoktur, kimsesi yoktur. Bir aile sahip çıkacak, o sevaptan mahrum kalmamaya çalışacak. Özellikle gençler ya müthiş sevap kazandırır. Geniş evim var ya, hükümet gibi değil mi? Koskoca. Koy bir odasına. E, imkanın var, malın mülkün de var. Bakıcı da tut. Değil mi? Her gün sonra anneciğim nasılsın? Sağlığın saatin yerinde mi? Onlar sevinçten ağlar ya. Bayağı mutlu olur. Ne kadar güzel ya. Ona niye üzüyorsun oğlum? Oraya? Kahrından ölür orada. Olur mu öyle şey? Çok büyük ızdırap ya. Onu modern hayatın bir gereği gibi görüyor. Modern hayatın gereği falan değil o. Çok ürkütücü bir şey o. Allah muhafaza yani. Ya kadını mesela oraya teslim edip çıkıp geliyorsun ya. Bırakıp geliyorsun.
Şu ürkütücülüğe bak ya, nasıl yatacaksın akşam orada, sen oradasın, o orada ya. Yazık, günah değil mi? İstediği kadar bakım olsun, bilmem ne olsun. Onun sevgiye, şefkate ihtiyacı var. Bakımı ne yapsın o ya? Ona en büyük darbe indirmiş olursun. Çöker Allah vermesin ya. Bir haftada falan ölüyorlar bazen, götürüyorlar. Haftasına ölüyor yani. Olmaz öyle şey. Kahrından ölüyor yani.